Merhaba Nisan. <laughs> Ben size bir çeviri yapayım. Nisan diyor ki yatmadan önce dişlerimizi fırçalamalıyız, değil mi Nisan? Biz biraz önce Nisan'da bir kitap okuduk. Kitapta diyor ki arkadaşlar, yatmadan önce ve sabah kahvaltıdan sonra dişlerinizi üç dakika boyunca fırçalayın diyordu, değil mi Nisan? Heh, şimdi Nisan dişlerini fırçalıyor. O yüzden şimdi biz de sizden bir şey isteyeceğiz. Ne isteyeceğiz Nisan? Arkadaşlarımız da dişlerini günde en az iki kez dişlerini fırçalasınlar. Evet, iki kez. Sabah kahvaltıdan sonra her gün, her gün fırçalarsak dişlerimiz hiç çürümez.
Her gün diyorum.
Değil mi?
Sonra sonra sorulur.
Heh. Evet. O zaman hadi diş fırçalamaya.
Ama benim diş macunum bitti.
Görüşürüz.